Evet Ceviz Dede, sendeyiz.
Bende misin?
<laughs> Evet.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Burası Çomaklı Güray Kilit Kurugil'in bahçesi. Bakın arkadaşlar, ben bunu aslında taşlandırmam ama şu gövde burada güçlü olduğu için üstten vereceğim taşlansın. Bir de burada yüksek yapmayacağım. Çok aşırı rüzgar alan bir yer. Atlar ikinci yılı bu aşıların. Bunlar aşı arkadaşlar. Hep ilk aşı yaptık zamanında. Burası 2 yıllık bir aşı. Bakın şimdi bu olmaz bu sefer. Zayıf olduğu için bunu ne yapacağım? Geriye dönüyorum. Bir yıl daha büyüyecek. Çünkü geçen yıl bunları dalları çatallaşmış, meyve vermişler. Biraz da biz geç geldik, gelemedik sorunlarımız olduğu için. Bizim arkadaşlar da bakamamış. Bu tür ağaçlar Haziran'a kadar iki dal izin veriyor. Haziran'da tek dala düşmesini izin veriyor. Haziran'dan sonra tek dal, sürekli tek dal. Yani böyle zayıf kaldıysa hemen geri dönüyoruz. Haziran'a kadar iki göze izin veriyor. Haziran'dan sonra tek göze izin veriyoruz. Daha fazla dal çıkmasına izin vermiyoruz. Yıl boyunca tek dal gidecek. Yoksa her sene böyle gelir gelir keser gideriz. İlk önce gövde. Bak bu da ikinci yıl bu fidan. Üçüncü yıla gidecek. Hiçbir şey olmaz bu fidanlarla. Bunları sökmek zorundayız. Bu fidanlarla hiçbir yere gidemeyiz. Bak bu aşı ikinci yılı. Ama dediğimiz gibi arkadaşlar, bakabileceğimiz kadarını yapalım. Bakamayacaksak yapmayalım. Biraz <laughs> zor oluyor bakmak. Hele hele arazi bir yerde, insanlar bir yerde olunca gerçekten zor bakmak ama yapacak bir şey yok. Bu işin kuralı bu. Ya bakacaksın ya da bakacaksın. Bakmazsan hiçbir şey bilmiyor. Bak bu fidan 3. senesi. Bu sene de çalışacak sözde ama bakılmadan böyle oluyor. Bakın şimdi burada bunu taşlandırabilirim. Neden? Bakın arkadaşlar, burası kalın. Burayı ta Temmuz'un sonlarında çataldı. Teke düşürdük. Onun için meyveleri vardı. Meyveler aldık. Ondan sonra büyümüş. Bunu ben taşlanmasına izin vereceğim. Çünkü neden vereceğim? Şu gövde güçlü olduğu için bunu besleyecektir.